Adam lan, vallahi adam lan. Yok. Hayır abi, şunu üstüne geçirmişler. Adam ya. Adam abi. Adam. Vallahi ben ilkin robot sanıyordum. Sahiden adam var bunun içinde. Lan ne robotu ya?
Yalnız akşamları erken eve niye gitmiyorsun? Yengemi üzüyor musun?
Yok, gidiyorum ben akşam erken eve gidiyorum. Yengen seviniyor ben geldin diye.
Yemin et.
Yemin olsun.
Ama şu anda sinyal geldi.
De.
Dün akşam eve geç gitmişsin.
Ne singeli ya? Kapkalı diye bizi kandırıyor ama helal olsun vallahi. Vallahi güzel yapmışlar.
Benim adım Robotman. Yarı insan yarı robotum. Anam Marslı, babam Karslı.
Ha, yarı insan yarı robot ya, tamam.
Nere Karslı yetimin de aynı.
Anam, anam Marslı, babam Karslı.
Ya ağzında dişler ne belli de bu boyayı nasıl çıkaracaklar?
Çünkü ben yarı insan yarı robotum.
Ya ona takma lan.
Android'im ben.
Bizim bir.
Ak- akşam
Kandırıyor ne ya? Var mısın? Var mısın?
nesine?
Ne istiyorsan hadi.
Eğer ben kazanırsam sen bana motor yağı ısmarlayacaksın. Sen kazanırsan